Almancanın kolay olduğunu birkaç gün önce kim söylemişti? Ben mi? Evet, ben söyledim. İnanıyorum çünkü Almancanın kolay olduğuna. Tamam, okey, olabilir. Şöyle bir yerden bir yere hareket ederken 3 veya daha fazla edat çeşitli çeşitli kullanılabilir yani Almanca dilinde. Gayet normal. Öğrendikten sonra ne kadar kolay olduğunu anlıyorsunuz. Tamam, şu da olabilir. İsim kelimelere yani eşyalara cinsiyet vermişler. Bu cinsiyet verdikleri için her eşyanın önündeki zamirlerin ekleri değişiyor. Eşyaların veya kişilerin cinsiyetine göre. Tamam, okey, bunu da anladık. Ama ben size bunları anlattıktan sonra Almancanın aslında ne kadar mantıklı diyeceğim ama bilemiyorum. Yani bu eşyalara cinsiyet vermeleri benim mantığıma çok yatmıyor da bilmiyorum. Ama eğer ki mesela şu kelimeye bakarsak, die Ärztin, bayan doktor, pembe yazıyla yazdım, gayet anlaşılır. Der Arzt, maskulin, erkek doktor, gayet anlaşılır. Okey. Das Deutschland, nötr, cinsiyeti yok, anlaşılır. Das Buch, kitap, anlaşılır, cinsiyeti yok. Ama benim tam olarak anlamadığım nokta die Tasse, fincan. Niçin feminin? Niçin? İşte Alman dilinde tam olaraktan benim anlamadığım, benim kavramadığım nokta bu nokta. Niçin fincan feminin? İşte bütün Almanca dilinde en zor nokta bu nokta. Eşyaların cinsiyeti yüzünden bütün bu edatlar, zamirler, bunların çekilmesi Almanca dilini zorlaştıran olay bu. Bakın anlatıyorum. Bakın şimdi. Türkçe'de ne kadar kolay. Almanya'da doktora gidiyorum. Ya doktor, kadın olmuş, erkek olmuş hiç önemli değil. Doktor mu doktor? Bitti. Ama Almanca'da önemli. Erkek mi bayan mı diye ayırmamız lazım. Ich gehe zum Arzt in Deutschland. Almanya'da. Yani bizim doktorumuz, erkek olan doktor, Almanya'da. Diğer cümleye baktığımızda Almanya'da doktora gidiyorum diyoruz biz. Doktor erkek, bayan hiç önemli değil. Doktor mu doktor. Ama Almanlar için önemli. O yüzden Ärztin kelimesinin önündeki edata bakın nasıl değişiyor. Önemli, değişmesi lazım. Devam edelim.
Almanya'ya doktora gidiyorum. Doktor Almanya'daki erkek. Biz Almanya'ya gidiyoruz. Bakın şimdi. Demin Almanya'da demiştik. Doktor Almanya'da olduğu için in edatını kullandık. Burada hangi edatı kullanacağız? Ich gehe zum Arzt nach Deutschland. Okey. Devam edelim. Şimdi bakın. Türkçe cümleye bakın. Almanya'daki doktora gidiyorum. Yani bizim doktor Almanya'da. Almanya'da olduğunu belirtiyoruz. Almanca'ya bakın şimdi. Bakın, bakın. Ich gehe zum Arzt, der in Deutschland ist. Yan cümle gerektiriyor. Bizim buradaki ki görüyorsunuz iki harfle oluşuyor. Almanca'da yan cümle lazım. Neyse, önemli olan virgülün arkasındaki der. İşte bu çok önemli. Der kullanmanız gerekir ki doktordan bahsediyor. Doktorumuz da erkek. Bayan olsaydı nasıl olacaktı? Bakalım. Doktorumuz bayanmış. İşte die kullanmanız gerekir. Doktordan, bayan doktordan bahsediyoruz çünkü. Bu örnekte Relativsatz öğreniyorsunuz. Relativsatz yani virgülden sonraki gelen yan cümle ve die veya der veya das niçin kullanılıyor relatif satzlarda? Burada öğreniyorsunuz ve ileride lazım olacak size. Devam edelim. Almancanın zor olduğunu kim söylüyor? Ha, doktoruma gidiyorum. Bunu nasıl diyeceksiniz? Ich gehe zu meinem Arzt. M harfine dikkat edin. Altını çizdim. Çünkü doktor erkek. Fakat doktor bayansa veriyorum cümleyi. R harfini kullanmanız gerekiyor diyor Almanlar. Doktoruna, onun doktoruna gidiyorsunuz. Kimin? Suzi'nin doktoruna. Suzi'ye bakın. Nasıl gemileri batmış Karadeniz'de. Batar tabii. Kafası karışıyor kadının. Artikeller bir yandan, edatlar öbür yandan. Suzi'nin bayan doktoruna gidiyorsunuz. Veriyorum.
Ich gehe zu ihrer Ärztin. Görüyorsunuz değil mi? Suzi'nin doktoru erkekse mesela zu ihrem Arzt. İyi de ya Peter'in doktoruna giderseniz? Peter duaya durmuş. Ya vallahi duaya durmuş artık. Peter'in doktoru bayan. Nasıl diyorsunuz? Zu seiner Ärztin. R harfine dikkat edin. Altını çizdim. İyi de ya Peter'in doktoru erkekse? Ich gehe zu seinem Arzt. M harfine dikkat edin. Tamam. Ona kitabını veriyorum. Kitap şimdi nötr. Ne erkek ne bayan. Bakalım onda nasıl olacak? Ich gebe ihr ihr Buch. İki tane ihr var. Ich gebe ihr, yani kime? Suzi'ye. Kimin kitabını? Suzi'nin kitabını. Sahiplik zamiri kitabın kimin olduğunu belirtiyor. Eğer ki kitabın sahibi bir bayansa ihr kullanırız. Ona kitabını veriyorum. Şimdi bir Peter'i görüyorsunuz, bir de Suzi'yi. Ah! Suzi'de nasıl da ikisinin de Karadeniz'de gemileri batmış. Niye? Artikellerin içinden çıkamıyor yazık ikisi de. Ich gebe ihr sein Buch. Peki kim kim? Onun kitabı derken Peter'in kitabından bahsediyoruz. Yani ben veren kişiyim. Okey. Ben veriyorum kime? Ihr, ona. Yani Suzi'ye kimin kitabını? Peter'in kitabını veriyorum. Sein kullanıyoruz çünkü Buch nötr. Das artikeli çünkü. Devam edelim. Fincan veriyoruz. Kimin fincanını kime veriyoruz? Bir de fincan kendisi de şahsen zaten cinsiyeti dişi. Bakın şimdi nasıl değişiyor. Öncekine bakmanız gerekiyor. Kitap cümlesine bakın, bir de şimdikine bakın. Ihr, ihre Tasse nasıl değişiyor? E harfi eklendi.
Peki, ihr ona, yani Suzi'ye. Neyi veriyoruz? Fincanı. Fincan kimin? Suzi'nin. O yüzden ihre kullanıyorsunuz. Peki fincan ya Peter'inse? Onu düşündük mü? Ich gebe ihr seine Tasse. Yani ona, Suzi'ye veriyorum ben. Neyi? Peter'in fincanını veriyorum. Ya, ich gebe ihm seine Tasse. Peter'in kendi fincanını ben kullandım ve ona veriyorum. Ihm, ona, yani Peter'e veriyorum. Neyi? Peter'in dişi olan fincanını Peter'e veriyorum. Nasıl? Oldu değil mi? Nasılmış? İyiymiş. Peter duaya durdu. Lieber Gott, lasse die Artikel in der deutschen Sprache verschwinden diye dua ediyor. Biz de amin diyoruz ve dualarımız kabul oluyor mu acaba? Yoksa Almanca macerasına yeni mi başlıyoruz? Bir dahaki Almanca maceralarında görüşmek üzere. Durun, kapatmayın, durun. Bu duanın Türkçe tercümesini yorumlarda bekliyorum sizlerden. Hadi bakalım şimdi kapatın. Görüşmek üzere. Ciao ciao.